Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni sezon geldi burada. Böyle bir sezon geldi. Güzel bir sezon. Burada Angelo'yu açıyorum ben. Değiştirdim savaşçıyı. Nasıl efsane mi açacağım? İki kere efsanevi açacağım. Oha! Oyunda bir bug olmuş. Amber'ı açacağım. Sonra Dynamike'ı açacağım. Neyse. Şimdi bu videoda aşamalı kasmayacağım. O bir sonraki videoda olacak. Şimdi kupalı kaçış modu geldi. Deneyelim. Deneyelim, kupalı kaçış deneyelim. Bu maçı kazanırsak zaten ne ile alalım? Daryl, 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 Daryl konuşamadım. Daryl. Hemen oynayalım. Daryl'la. Evet. Kupalı kaçış garip bir, nasıl bir oyun modu? Biraz biliyorum da sizinle beraber bu oynayalım. Aha. Uy, çok havalı savaş kartı. Ama bak botlar var. Bunlardan şey kupa düşüyor. Mesela şu kutuyu da kıralım. Git. Şu kutuyu kırayım. Aha. Yükü aldım. Gel buraya. Hah, bu ne? Ne işe yarıyor bu? Denemeyeceğim şimdilik. Belki kötü bir şeydir. Gel lan gel. Come on. Aa, ezdim onu. Ezilmedi. Hayır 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 ya. Araya aldılar beni ya. Pislikler ya. Araya aldılar beni. Saymıyorum bu oyun modunu hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hiçbir şey olmadı. Aa, dur, hediye geldi, onu alamadım. Neyse. Evet, şimdi hemen başlıyoruz. İlk, ilk defa kupalı kaçış oynayacağım. Kesinlikle ilk defa. Uy, savaş kartına bak, çok havalı. Aha, yük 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 yük. Al yükü, al yükü. Yumrukla onu robot. Yumrukla, yumrukla. Kupa benim. Ya kupamı çaldı.
Görüşürüz. Ya bir bak. Bir sinir bozan bir. Hayır bir defol git bir. Bir defol git ya. İki taraftan da doluyorlar. Kaç. Uf. Kaçma zamanı diyor. Kaçma zamanı, kaçma zamanı, kaçma zamanı, kaçma zamanı. Kaç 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 kaç. Görüşürüz. Aha kaçtım. Yenilgi mi? Nasıl yenilgi? O nasıl yenilgi ya? Nasıl yenilgi olabilir ya, ben kaçtım. Dur bu sefer kazanacağım. Şu minik botu öldüreyim. Heh, tamam bir kupa. Sıfır mı? Sıfır kupamız var şu anda. Bo, bo, bo. Ya uzaktan saldırıyor. Git, git. Kara melek Colt git. Abi buradan da Bibi geliyor. Herkes bana dalıyor ya. Hop görüşürüz. Kaç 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 kaç. Git. Görüşürüz, ben gidiyorum. Gel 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 gel. Ya kaçıyor ya. Heh süperim geldi. Gel lan buraya Feng, hayır. Ya hayır ya, kaçtı ya korkak. Gel lan buraya. Gel buraya. Bak bu da uzaktan saldırıyor, pisliğe bak. Gel şimdi sen, gel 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 gel. Ya bir defol git, adama bak uzaktan saldırıyor. Bunu kullanayım. Aa. Kazandım mı? Abi nasıl yenilgi bu oyun? Ben saymıyorum bu oyunu ya. Nasıl yenilgi olabilir yani? Nasıl yenilgi yani? Bir sıra hediyesi hemen açıyorum. Bastım. Bir daha bastım. Ender geldi. Ben o Daryl'ı almayacağım. Lady Lowry. Lady Lowry. Lady Lowry'e net kazanacağım.
Uy. Robot gel. Tamamdır, bir kupa. Bir de yük. Bak sen o yükü alırsan. Heh, sık. Aldım yükü. Kaç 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 kaç. Aha, öldür onu. Öldür onu Cordelius. Öldür onu. Cordelius kaçma! Kaçma Cordelius! Cordelius! Cordelius kaçıyordu. Hayır. Gel lan buraya. Yes be! Hayır! Kim ne oldu? Yes! Yes be! Yes be! Yes be! Nihayet kazandık. Altı kupa geldi. Aha Ender. Bastım. Bastım. Ender geldi ya. Ender verme ya. Ender ne ya? Dur. Burada bu arada görevler var. Oha, bin D P veriyor. Göreve bak. Şurada bir şey vardı. Ya bu niye yavaş yavaş kayıyor ya? Boss savaşı. Heh. Şunu kasalım. Ay yüz kredi, yüz kredi, yüz kredi, yüz kredi. Ee, durun. Kupalı kaçış oynayalım Ray Lowry ile yine. Kupalı kaçış. Gel buraya bot. Gel. Heh. Bir kupa. Gel buraya. Ya gel. Kaç. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ya. Abi Edgar oynayanlara sinir oluyorum ya.
Ben de Edgar alacağım. Allah Allah ya, sinir oluyorum şunlara ya. Çalıdan direkt atlıyor adam. Bir de kendi baba piro zannediyor. Gel buraya robot. Bir kupada. Bir yükümüz var, bir kupamız var. Güzel. Aha, gel buraya. Neyse aksesuar bastım. Gel lan. Hayır, yanlış yere attım ya. Sinir bozucu ya. Git. Atlayamaz ki kafama. Ben de gittim, görüşürüz. Kaçma zamanı diyor. Ama hiç kupam yok ki, kasamadım. Gel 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 gel. Yes! Bir sürü kupa, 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 bir sürü kupa. Hemen. Geldim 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 geldim. Dolduruyorum hemen, dolduruyorum hemen, dolduruyorum. Dolduruyorum ve kazandım. Kazandım galiba. Kaç! İşte bu, kazandım. Orada ne kadar kupa topladıysak bize o kadar da kupa veriyor. Uf, tamamdır. Hemen yüz kredi ve Angelo'ya biraz daha yaklaştık. Neredeyse yarısını doldurduk Angelo'nun. Melody ne zaman gelecek acaba? Oğlum bir efsanevi açacağım, sonra bir efsanevi daha. Şöyle düzgün bir modda oynayalım. Yani düzgün bir mod. Düzgün bir mod. Ya aşamalıya girdim yanlışlıkla. Heh. Şu knockout'a girelim. Neyle? Larry ile Lawrie ile. Larry Lawrie. Şimdi hemen knockout'a girdik. Bir maç kazanırsam direkt bir seviyede atlıyorum. Oğlum Poco'ya bak. Tak. Dum dum. Hi guys. Uy. Şuraya böyle ateş edelim. Hoppala. Hop.
Uf, tamamdır. Neredeyse bir süper doldurduk. Oo, nane hadi götür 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 götür. Hayır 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 hayır. Uy uy be uy uy. Lowry'yi çağırdım. Lowry dal. Dal Lowry. İşte bu. Eğlenceliydi. Ve Leyla Lowry yirmi bir olduk. Ve bir sürü jeton gelecek şimdi. Vıy. Aha, tamam, bir serisi. Bastım, bastım, bastım. Süper Ender. Hoppala! iki yüz D P katlayıcı. O bin beş yüz de gizemli veriyormuş. Daha görev yapabilir miyiz? dokuz düşman yok et. Savaş topu çift hesaplaşma. Şu Colette'le knockout'a girelim. Colette'le knockout. Colette'le knockout'a girip birkaç maç kazanacağız. Bir sürü görev tamamlayacağız. Hemen girdik. Oo, yanımızda Angelo var. Tamamdır, başladım. Uy. Gel buraya Dynamike. Dynamike. Hoppala. Dynamike gitti. Dynamike G G. Lan. Sam. Sam gel buraya. Sam gel buraya. Sen ne ara öldün? Merhaba. İşte bu. Tamam, kaç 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 kaç. Şimdi kaç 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 kaç. Dur, aksesuar bastım. Ama canım niye iyileşmiyor diyecektim, iyileşiyormuş. Gel buraya Piper. Özveri bastım. Allahu Ekber. Hop. Lan nasıl vuruyor lan? Hayır ya. Özveri vur, özveriyi vuramadım. Aksesuarı tutturamadım diyecektim. Bunu tutturdum. Gel. Hayır ya, tek yedim ya. Tek nasıl yiyebiliyorum ya? Tek yedim ya.
Gel buraya. Gel buraya Dynamike. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum adam uzaktan saldırıyor. Piper ya. Bir tek Piper ölsün ya. Piper ölmüyor bir türlü. Hayır. Hayır. Aksesuar bastı. Yes be, Piper gitti. G G. G G S. İşte bu tamamdır. Bunu kazandık. Hoppala, merhaba merhaba merhaba. Şöyle yetişemedim ya. Nerede lan o? Nerede lan? Aha orada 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 orada. Aha. Hoppala vuramadım. Hoppala cuppala. Hayır. Defol git. Aha o da gitti. Hoppala cuppala öldüm. Ve kazandık. İşte bu. Aha Süper Ender. Hop bastım. Hop. Süper Ender. otuz kredi mi? Aha. <laughs> Aa. Arkadaşlar neyse şimdi ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.